Evet sevgili seyirciler, yarışmamızın başında da söylediğimiz gibi her bölümde iki şoförümüzle yarışacağız. Bu ilk bölümde ilk yarışmacımız çok değerli, herkesin Müslüm Baba dediği Yusuf Karataş. Evet, gelin Yusuf Karataş, namı değer Müslüm Baba'yı bir tanıyalım.
Yusuf Karataş bir Ocak bin dokuz yüz altmış dört yılında Nevşehir'in Boğazköy köyünde doğdu. Evli olan yarışmacımızın üç erkek bir kız olmak üzere dört çocuğu var. Yusuf Bey otuz senedir şoförlük yapıyor, on beş yıldır da ağır vasıta şoförlüğünü sürdürüyor.
Sevgili seyirciler, sizin de gördüğünüz gibi Müslüm Baba'ya tıpatıp benzeyen Yusuf Karataş ilk bölümde ilk yarışmacımız olacak. Ailesi bizi çok güzel karşıladı. Müslüm Baba'nın, yani namı değer Müslüm Baba'nın, Yusuf Karataş'ın evine misafir olduk. Ailesi ve dostları yola çıkmak üzere bizi uğurladılar ve Müslüm Baba'yla yarışmaya başladık. Gelin hep birlikte bir göz atalım.
Çevresindeki herkesin Müslüm Baba olarak tanıdığı Nevşehir'in merkez ilçeye bağlı Boğazköy köyünün mütevazı ailelerinden birinin reisi, uzun yol şoförü Yusuf Karataş'ı evinde bizim de dahil olacağımız bir yolculuk hazırlığında yakalıyoruz.
Müslüm Baba yolculuk başlıyor ha?
Evelallah.
Peki abi kaç gün süreyle uzaklaşıyorsun, gidiyorsun evden?
Bazen bir hafta, on beş gün, bazen oluyor üç gün, beş gün, yani değişiyor gidişe gelişe göre.
Ne diyorsun ya? Sürekli değil mi bu? Bir ay içinde mesela ne kadar öyle kalıyorsun evde?
Evet, evet. Dolar evde bir, e, iki gün, bir gün, üç gün bazen.
Kalabiliyorsun.
Evet.
E özlemiyor mu çoluk çocuk?
Özlüyor ama meslek böyle.
Ayrılık geçici de olsa defalarca yaşadıkları bir gerçek Karataş ailesi için. Yaşadığı baba özlemi şiir bile yazdırmış minik kızına Yusuf Bey'in.
Canım babacığım, seni ben canımdan çok severim. Her gün yolunu gözler, hayaller kurarım. Babacığım, sen olmasan ben ne yaparım? Kime baba derim? Kimden para alırım? Gelen vurur, giden vurur, perişan olurum, her yere savrulurum.
Ailenin kıdemli üyelerinden yetmişini devirmiş delikanlısına Yusuf Bey'in babasına uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Namı değer Müslüm Baba'nın babası oluyorsun.
Evet.
Bir babanın babası olmak nasıl bir duygu sence?
O çok değerli.
Çok değerli. Burada seni çok seviyorlar hacım.
Değerli. Tabii canım, evet, tabii.
Bu köyün diyorlar asıl babası Necati Baba'dır diyorlar.
Evet.
Amcacığım senin elli iki tane torunun varmış duydum ya. Doğru mu?
elli bir, elli bir.
elli bir. İkincisi de oluyordur herhalde inşallah yoldadır.
Yolda, yolda, yolda.
Yani ha elli bir ha elli iki yani.
He, belki de olay. Ha, fark etmez yani.
Yani bir, bir torun fark eder mi yani?
He, tabii tabii fark etmez.
Yusuf Bey'in oğlu da gider ayak babasına bir Nevşehir türküsü yakıyor.
Dam başında sarı çiçek oy oy, buradan gidek Ürgüp'e göçek nenni de Feridem nenni. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy, hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni. Dam başında sarı çiçek oy oy, buradan gidek Ürgüp'e göçek nenni de Feridem nenni. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy, hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni. Gidiyorum işte gör, hayalde gör, düşte gör, bir kötüye düşte gör, nenni de Feridem nenni.
Yoğun tezahüratlar arasında ekmek teknesine haydi bismillah deyip dönüşünü düşünerek neşeyle biniyor Yusuf Bey. Hanımı da elindeki kovayı boca ediyor eşinin döneceği yollara.
Gaz almadan gelme köyümüze. Boğaz köyünün gururu.
Kestanenin irisi, yar yandım ama. Geçti kızlar sürüsü.
Ankara'ya nakledilecek yük araca yüklenir yüklenmez yanında yerimizi alma, oldukça eğlenceli geçecek yolculuğumuza çıkma vakti şimdi Müslüm Baba'yla.
Sürüsünden fayda yok, tombul bilek.
Sevgili seyirciler, Nevşehir'den tırımızı yükledik ve namı değer Müslüm Baba'yla yola koyulduk. Nevşehir'e gidip de Nevşehir'i size tanıtmamak olmaz. Hadi hep birlikte bir Nevşehir'e göz atalım.
Nevşehir, tarih ve doğanın iç içe geçtiği çok güzel bir ilimiz. Doğal güzellikleri ve bölgede yaşamış uygarlıkların zenginleştirdiği kültürel ve tarihi birikimiyle bütünsel bir güzellik sergileyen beldeleriyle ülkemizin eşsiz turizm cennetlerinden biri.
Yarın kokusu karşı yerden geliyor.
bin dört yüz altmış altıda kesin olarak Osmanlı egemenliğine giren Nevşehir, bin dokuz yüz elli dört yılında il statüsüne kavuşmuş. yüz bine yaklaşan nüfusuyla Kapadokya bölgesinin en dikkat çekici bölümlerinden birinde yer alıyor. Bölge eski yanardağların kül ve lavlarının birikmesiyle oluşmuş çok geniş bir plato özelliğinde. Bu plato üzerinde rüzgarın ve yağmurun etkisiyle oluşan görülmeye değer peri bacaları tam anlamıyla bir turizm merkezi.
Coğrafi olaylar peri bacalarını oluştururken, tarihi süreçte insanlar da bu peri bacalarının içlerine evler, sosyal mekanlar ve ibadethaneler oymuşlar. Fresklerle rengarenk süslenmiş bu mekanlarda binlerce yıllık medeniyetlerin izlerini görmek mümkün. Kapadokya'nın simgelerinden biri olmaya başlayan balonlarla yapılan turlarda bölgenin eşsiz güzelliğini görmenin en etkili yollarından biri.